Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Balık burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Balık burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet arkadaşlar, Balık burcunun tarot açılımına başlıyoruz. Değnek altılısı, kupa şövalyesi ve kılıç kralı arkadaşlar. Şimdi burada çok büyük bir başarı var. Öyle büyük bir başarı ki arkadaşlar, tanınacaksınız. İtibarınız artacak. Ben bunu başardım diyeceksiniz ve bunu başarırken de çok akıllı, stratejik ve daha çok mantıkla yürüyerek yapmışsınız ve diyorsunuz ki burada size ya ödül veriliyor arkadaşlar ya çok fazla hediyeler gelecek. Ama burada öyle bir şey olacak ki hayatınızda çok büyük bir değişim olacak. Çok büyük bir değişim olacak. Çok güzel çıktı bence. Tılsım şövalyesi, değnek şövalyesi ve güneş kartı. Şimdi bu kadar hani nasıl diyeyim, çok tutku var burada arkadaşlar. Değnek şövalyesinde tutkular ön planda olur. Ateş elementleridir arkadaşlar. Ve burada diyorsunuz ki evet, ben uzun bir süredir çalışıyorum, çabalıyorum. Hep kendimi işe verdim ama hayatımda aşk yok. Hayatımda aşk olsun diyen bir tılsım şövalyesi var ve diyor ki hayatımda bir şeyler değişsin, güzele gitsin, olumluya gitsin. Ben hayatıma birini almak istiyorum diyor. Yani bazı kişiler gerçekten hayatımda biri olsun, duygusal bir şeyler yaşamak istiyorum. Hani böyle bir ihtiyaçtan bahsediyor. Aşk istiyor, sevgi istiyor arkadaşlar. Ve güneş kartı da burada diyor ki sen merak etme, evet çok çalıştın, çok çabaladın ama senin istediğin olacak. Her şey olumluya ve güzele gidecek. İstediğiniz gibi bir aşk, bir tutku, bir sevgi, bir şey yaşayacaksınız ya da çok arzu ettiğiniz biriyle bunu yaşayacaksınız. Ama güneş kartı bunu destekliyor arkadaşlar. Parayı buldum, aşk da olsun diyorsunuz. Ama gerçekten sevgi arıyorsunuz.
Evet, Tılsım sekizlisi, asılan adam, değnek kraliçesi arkadaşlar. Kendinizi uzun bir süredir işe, güce vermiş olabilirsiniz. Çalışıyorum, işimdeyim, gücümdeyim, kariyer yapmak istiyorum da diyebilirsiniz ve siz uzun bir süredir bu şekilde çalışıyorsunuz. Fakat asılan adam da ben hep böyle mi gidecek benim hayatım? Sadece iş, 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 para. Yani bakın burada ikinci kez söylüyorum, demin de gördüm. Burada artık çalışmaktan bunalmış, sosyal aktiviteleri çok az olan kişiler yansıdı. Duygusal bir boşluk var ve burada da bir değnek kraliçesi var arkadaşlar. Böyle birine karşı ilginiz olabilir. Acaba diyorsunuz bu insanla konuşsam, görüşsem nasıl olur? Şimdi hep işinizde, hep gücünüzde olmuşsunuz. İş, güç, kariyerle uğraşınca aklınızda sizin ya da şöyle söyleyeyim, dikkatinizi çeken bu değnek kraliçesiyle bir iletişime geçme durumunuz var arkadaşlar. Tılsım Prensi, denge kartı ve Kupa Kraliçesi. Şimdi buradaki Tılsım Prensi diyor ki ben sana elle tutulur, gözle görülür bir teklifle gelmek istiyorum. Ancak sana bu şekilde ulaşabilirim, bunu biliyorum. Ve senin bana baktığını, hatta benden hoşlandığını ve beni sevdiğinden de çok eminim. Bu dengenin kurulabilmesi için, yani dengelerin kurulabilmesi için benim sana ciddi yaklaşmam lazım. Yani diyor ki ben sana ciddi gelmezsem sen benim yüzüme bakmazsın. Evet, burada da Tılsım Beşlisi, değnek ası ve ay kartı var arkadaşlar. Şimdi burada bir ayrılık olmuş ve giden kişinin maddi manevi yokluğu hissediliyor ve sizi kaybetmekten korkuyor. Ama öncesinde siz giderken öyle bakmış, hani gider geri gelir gibi bakmış. Kendi gitti kendi gelsin. Böyle de bakmış olabilir arkadaşlar ama zamanla anlamış ki gelmiyorsunuz. Gelmiyorsunuz ve şunu da çok iyi anlamış. Ben seni kaybetmek istemiyorum. Kaybetme korkusu yaşamaya başlamış. Geceleri uyuyamayan bir kişiden bahsediyorum ve ilahiden uzanan bir el diyor ki git onun gönlünü al. Bu zeytin dalını ona uzat ve onunla konuş, görüş, barış, gönlünü al.
Çünkü o gitti. Sen hala farkında değil misin? O gerçekten gitti. Demek ki arkadaşlar az önce söylediğim gibi. Evet, İmparator kartı, kupa üçlüsü ve kupa beşlisi arkadaşlar. Kupa beşlisinde kalp kırıklığı olabileceği gibi maddi olarak da kişinin yıkım yaşadığı gözükmekte. Ve burada en büyük pişmanlık yaşanmakta. Özellikle duygusal olarak hiç iyi olmayan, çok acı çeken, çok pişmanım diyen birinden bahsediyorum. Ve bu duruma üçüncü kişiler sebep olmuş. Ama bakın burada kupa üçlüsünü gördüğüm için söylüyorum. Bazılarında, çünkü enerjiyi böyle hissediyorum arkadaşlar. Bazılarında kişi nasıl diyeyim flörtöz yapıda gezen biri. Yani çok böyle hesabını kitabını bilmeden flörtöz yapılarda gezmiş. Ama şimdi diyor ki benim kontrolü ele almam lazım. Çok kayıplar verdim. Çok benden maddi olarak paralar gitti. Benim artık durmam lazım. Yani onun aklını çelen arkadaş çevresi olabilir. Onu devamlı bir yerlere götüren ve belki de ona hep hesap ödeten, onu havaya sokan üçüncü kişiler olmuş arkadaşlar. Sanki böyle bir şey hissettim. Evet, uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.